İşte deme. Gel benimle.
İşim var, görmüyor musun?
Ortalıkta seninle konuşurken görülmek istemiyorum.
Evet, söyle bakalım. Ne istiyorsun?
Elimde bana saldırırken fotoğraflarım var. Hatırlıyorsun değil mi? O zaman beni dikkatle dinle. Gece 11'de arka kapıda bekliyorum.
Sen istiyorsun diye gece gelip okulda hırsızlık yapamam.
Ya gece benimle buluşursun, sessizce bu işi hallederiz ya da hayatının en kötü sabahına uyanırsın. 11'i 5 geçiyor. Geç kaldın.
Geldik işte.
Ama karanlık burası ya. Işık falan yok mu, yaksana?
Kağıt çalmaya geldik kızım biz buraya. Parti yapmaya mı geldik?
Üf, tamam hadi hoca katına. Hah buldum. Mühürlemişler.
Ne olacak?
Soruların cevabını mühürlü kağıda geçireceğim.
Ne kadar sürer bu?
Gerektiği kadar. Sen niye boşuna stres yaratıyorsun ki? Okul boş. Bana kantinden kahve falan getir.
İşin bitince kendi kahveni kendin alırsın.
Bir hademeye göre fazla ukalasın.
Sen de Derin'in kardeşi olmak için fazla kötüsün.
Derin herkese insan muamelesi yapar. Bense hak edene hak ettiği gibi davranır. Bu da beni kötü değil, adil yapar.
Bence bu seni sadece kendini beğenmiş, ukala ve şımarığın biri yapar.